Gaziler Fatih'e yalvardılar. Ne olur İstanbul'u başkent yap, burayı şey yap diye, İslam'a bağışla diye ve Fatih o gün karar verdi İstanbul'u başkent yapmaya diye böyle bir açıklamada bulunmuştu. Cuma namazını Fatih'in kıldırdığını rivayet eden bazı kaynaklar da var ama genellikle Akşemseddin'in hem hutbeyi verdiği hem namazı kıldırdığı söyleniyor ve o böylece İslam tarihinde bir dönüm noktası gerçekleşiyor.
Akşemseddin.
1453 yılının 1 Haziran'dan
O Fatih'e enteresan bir hitabı var.
1935 yılının 1 Şubat'ına kadar.
Şimdi Fatih, Fatih, Fatih diyoruz da hep böyle müşekkel bir orta yaşlı bir adam canlanıyor.
Evet.
21 yaşında bahsettiğimiz insan. Ve aşağı yukarı Akşemseddin ondan epey büyük, bir 40 sene 30 sene falan. Ona bir hitabı var şeyden, hutbeden. Mücahidi fi sebilillahsın diyor. Mücahidi fi sebilillah.
Allah yolunda
Allah yolunda beklentisiz, dünyevi beklentisi olmadan cihad eden.
cihad eden,
Bu enteresan bir de Akşemseddin boş insan da değil ve fethin manevi mimarı olarak Fatih zaten onu selamlıyor. Çünkü Fatih'i vazgeçirmeye çalışan onca ekabir var. Bir sadrazam var her şeyden önce ve çok iyi niyetle yapıyor bunu. Yani hıyanet filan falan değil. Olmayacak bu iş diye yapıyor. Günümüzde de öyleleri vardır. Yapamayız ya, biz beceremeyizciler var ya. Ya zamanı gelmedi dağcılar var ya. Yaparsınız, zamanıdır. Allah da önünüzü açarsa netice alırsınız ama mümin ille de attığı her adımın sonucunu almak zorunda değildir ki. Görevimiz çalışmak, çabalamak. Neticeten mücahidi fi sebilillahsın demesiyle o kubbelerin sarsılması, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye nasıl hınca hınç içi dışı sel gibi ağlayan ağlayana.
ağlayan ağlayana değil mi içeride?
Şimdi biz yaptığımız işin çok farkında ve şuurunda değiliz.